Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte heyecanlıyım çünkü böyle bir silah geldi gördüğünüz gibi. Bu arkadaşlar güzel bir silah, keskin nişancı silah. Öncelikle size ne oluyor, ne yapılıyor diye bahsedeyim arkadaşlar. İlk önce arkadaşlar şöyle kaldırılıyor. Ondan sonra böyle çekiyorsunuz. Bu böyle zaten duruyor. Ondan sonra bakın şöyle işte bir mermi yeri koyuyorsunuz. Ondan sonra böyle kapatıyorsunuz. Ondan sonra bunu indiriyorsunuz. Basıyorsunuz zaten pırr diye ses duyduğunuz orada uçuyor diyor. Ondan sonra arkadaşlar bahsettiğimde burası çıkıyor ama arkadaşlar buralarla bağlı olduğu için şey oluyor, çıkmıyor. Ondan sonra arkadaşlar şurada göstereyim size. Böyle açılıyor. Buraya kaç tane? 5 tane mermi yeri var. Ondan sonra başka ne var? Ondan sonra şurada dürbünü var. Şöyle görebiliyor musunuz tam bilmiyorum. Ondan sonra böyle işaretleri güzel. Ondan sonra arkadaşlar deneyime geçelim. Evet arkadaşlar çıkardık. Ondan sonra gördüğünüz gibi ondan sonra mermilerini çıkartayım. Ben şu silahı kenara koyayım. Zaten bunu çıkarmak kolay galiba. Şöyle. O kadar sıkı bağlamışlar ki kuvvet gerek. Hı, tamam. Evet, kestik. Şöyle buraya da bantlamışlar. Bunu nazikçe çıkarın yoksa şey olabilir. Hı, tamam. Böyle bir şey olmadı. Oho. Neyse. Bunu kenara alalım. Nereye koyacağız? Bu şimdilik burada dursun. Şunlar. Hı. Mermileri getirdim. Ondan sonra silahımız ne yapın? İlk böyle koyalım bir tanesini. Neyse. Şimdi şurada şunlar. İlk ben şunu koydum. Gördüğünüz gibi bakın bunu içine koyun, tamam mı? Bakın buraya direkt koymayın. İçine de gördüğünüz gibi koyun. Şimdi koydum. Şimdi arkadaşlar mesela şuraya sıkayım. Gördünüz mü arkadaşlar? Bir daha yapalım. Evet, içine koydum şimdi. Şöyle iyice bastırın girmezse tamam. Şimdi bakın şurayı ikinciye odakla.
Gördüğünüz gibi. Şimdi bir tane daha alayım. Bakın şurada zaten şey var. Evet. Şöyle içine koydum. Şöyle birazcık alalım. Şuraya. Şimdi arkadaşlar mermi içine koydum. Evet. Şimdi size doğru geleyim ve şu tarafı sıkayım. Şimdi 1, 2, 3. Gördüğünüz gibi. Şimdi silahı çektim. Şimdi bir tane mermi koyayım. Bakayım bence. Şöyle. Mermi alayım. Heh, tamam. Şimdi gördüğünüz gibi bir tane geldi. Şöyle bir daha koyayım. Evet arkadaşlar, çok güzel bir video oldu. Bu arada arkadaşlar dürbün çıkıyor şöyle. Gördüğünüz gibi dürbünü çıkardım burada. Elimde şu an dürbünüm var. Bakın şimdi bir tane daha dürbünsüz ateş yapalım. Çünkü dürbün çok işime yarıyor. Bakın çok güzel, çok değişik bir şey oldu. Şöyle. Arkadaşlar sıkıyorum. Çok güzel. Arkadaşlar bir de 15 metre arkasında görebilirsiniz. 15 metre yakın şey gidiyor arkadaşlar. Ondan sonra videomuzu beğenin, like. Arkadaşlar şimdi şu gördüğünüz gibi şeyler dizdik, oyuncaklar, figürler. Bunları şimdi onları devireceğiz hepsini. Koydum. Şimdi sıkacağım. İnşallah şey gitmez. Boşa. Olmadı. Şimdi bir tane daha deneyelim. Çünkü böyle bir değişik silah, ondan dolayı. Dur, bu sefer vuracağım. Allah Allah. <laughs> Benim şanssızlığım arkadaşlar. <laughs> Ama siz vurabilirsiniz.
Hah, bu sefer oldu. Güzel. Nice nice. Şimdi <laughs> oh! <laughs> Vurmadım ama devrildi. Çok güzel. Çok güzel dürbünü var arkadaşlar. İçinden geçiyoruz. Evet arkadaşlar. Çok güzel video oldu. Evet arkadaşlar, çok güzel bir video oldu. Videonun sonuna geldik. Videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Öpüyorum. Dünyada iyi kalın, güzel kalın. Hoşça kalın.